Merhaba. Bugün bir troll hazırladık. Bunu bu parktaki birine yapacağız. Evet. Bende bir gizem var. Hadi çöz. 1 artı 1 eşittir 2. Öbür sayfaya geç. Buradan başlarsak da şuradaki sayfadan başla diyor. Yarım kıç artı yarım kıç eşittir tam kıç. Sensin. Not. Şaka şaka. Bunun yanına gelen ilk trollendin işte. Bunun yanına gelen iki kişiye senden kağıt isterlerse bu kağıdı ver. Tamam, bitti. Evet, şimdi bunu birine trollettireceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oğlum baktılar. Arkadaşlar trollendiler. Trollendiler.
Trollendiler.
Tam okudular hem de. Ablacığım o kağıt benim, alabilir miyim ya? Ver. Aldık, yaptık.
Trollendiniz.
Tekte. Tekte yani. Tekte değil ama tekte.
Evet. Daha önce de yapmıştık da sen çekmeyi unuttun.
Oğlum bu daha iyi oldu. Hem daha fazlalardı. Erkek de vardı. Hem de sesli bir şekilde tam okudular.
Aha.
Yazımı da anlamadılar. Daha çok trollendiler. Evet arkadaşlar. Video bitti. Görüşmek üzere. Bu videoyu sevdiyseniz lütfen like atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Yorum atmayı da unutmayın.
Bay bay.